Şu an dersteyiz. Yanımda dünyalar güzeli bir kız oturuyor. Yüzüne bakmaya kıyamıyorum. Onu ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor. O benim en yakın arkadaşım. Beni sadece arkadaş olarak görüyor. Nedenini bilmiyorum ama kendimden çok utanıyorum. Evdeydim. Beni arayıp erkek arkadaşıyla tartıştığında ve bana ihtiyacı olduğunu sordu. Sonra bize geldi, bana sıkı sıkı sarılıp ağladı. Şu an dizimde uyuyor. Saçlarını okşayıp o gül yüzünü doya doya seyrediyor. Ben onu o kadar çok severken, o beni sadece arkadaşı olarak görüyor. Nedenini bilmiyorum ama kendimden çok utanıyorum. Mezuniyet balosundaydık. Onunla çocukluktan beri arkadaşız. 8. sınıftayken birbirimize söz vermiştik. Lise sonunda mezuniyet balosuna gidecek eşimiz olmazsa beraber gidecektik. Beni aradı ve erkek arkadaşın hastalanıp gelemeyeceğini söyledi. Ve beraber gidebilir miyiz diye sordu. Kabul ettim ve onu evinden aldım. Balonaki en güzel kız oydu. Bembeyaz elbisesiyle tıpkı bir melek gibiydi. Gece boyunca dans ettik. Kollarımda hep aynı şeyi düşündüm. Onu ne kadar çok sevdiğim gece sonunda onu evine bıraktı. Beni yanağımdan öpüp en iyi arkadaşı olduğumu söyledi. Onu gerçekten çok seviyorum ama o beni arkadaş olarak görüyor. Ona onu sevdiğimi nasıl söyledi Nedenini bilmiyorum ama kendimden çok utanıyorum. Aradan yıllar geçti. Şimdi o canımdan çok sevdiğim meleğimi toprağa veriyorum. Özel eşyaları arasında kara kaplı bir defter çıktı. Bana verdi açmamakta kararsız kaldı. Açtım, bu bir günlüktü ve sayfaların arasında şöyle yazıyor. Şu an dersteyim ve yanımda dünyalar yakışıklısı bir çocuk oturuyor. Yüzüme bakmaya doyamıyorum. Onu ne kadar çok sevdiğini bilmiyor. Beni arkadaşı olarak görüyor. Erkek arkadaşı olduğu yalanını söyleyerek ve sürekli Onunla ilgili yalanlar uydurarak yanında olabiliyorum. Onu canımdan çok seviyorum. Bana bir kere seni seviyorum dese dünyalar benim olurum. Ben bu satırları okurken meleğimi çoktan gömdüler. İç kılıklarımı tutamıyorum. Gözümü mezarından alamıyorum. Merak etme biricim. Ben de seni çok seviyorum. Thank <laughs> you.